Birinci raunda çok dikkat. En son Payano'yu birinci roundda nakavt etmişti. Rodriguez'e de bunu yapabilecek mi? Ring hostesleri de şimdi çıktı. Hazırlıklar tamam. Muhammed Ali Kupası'nda yarı final mücadelesi başladı. IBF ve WBA'nin dünya şampiyonları karşı karşıya. Sağ direkte başladı Emmanuel Rodriguez. Sol direk geldi. İki boksör de düz gard. Sol direk geldi şimdi. Midesine uzanıyor. Japon boksör. Sağ direğini vurdu. İsabet aldı Rodriguez. Solda da karşılık veriyor. Bir sol kroşe daha Japon Inoue'den. Uppercut. Temposunu yükseltti. Mükemmel yumruklar geliyor Japon boksörden. Bir sol kroşe daha vurdu. Gerçekten çok can yakıyor. Başladı. Başlar başlamaz Rodriguez'in üstünlüğü vardı. Son 30 saniyede kontrol Japon Inoue'ye geçti. Sağ direk, sol direk. Japon boksör ikinci rounda mükemmel başladı yine. Sağ kroşe bir kez daha. Rodriguez'in işi zor. Bakın ben size buradan söylüyorum. Bir tane daha sol kroşe yapıştırdı yere. Ağzımı açmayacağım bir daha. İnanılmaz bir yumruk bu. Rodriguez ikinci roundda knockout'un eşiğine geldi. Payano kalkamamıştı. Bir kez daha gidiyor üzerine. Karnına sert bir darbe. Bir kez daha yatırıyor değerli izleyiciler. Emmanuel Rodriguez nefes alamıyor. Devam edemeyecek gibi Muhammed Ali kupasında. Finale çıkacak isim belli olacaktı neredeyse. Şimdi toparlandı. Tekrar üzerine gidiyor. Arka arkaya yumruklar. Japon boksör baskısına başladı. Tekrar yatırıyor. Tekrar yatırıyor. İkinci roundda IBF'in dünya şampiyonu perişan halde. Ve karşılaşma bitti. Dünya şampiyonluk unvanları birleşti. Hem IBF'in hem dünyada WBA'nin şampiyonluğunu elde etmekte kalmadı. Muhammed Ali kupasında finale çıktı. Nonito Donaire'nin rakibi oldu. Bakın bu sol kroşe fena yapıştırdı. Bu adama karşı gelmek akıl alır gibi değil. Eğer Inoue bir devlet olsaydı dünyayı idare ederdi, öyle söyleyeyim sizlere. Onun gibi belaya bulaşmak gerçekten imkansız. Kaburga kemiklerine bakın. Öyle sert vurdu ki ben röntgen istiyorum, röntgen. MR, röntgen ne varsa göndersinler. Emmanuel Rodriguez'in kaburgası kırılmış olabilir.
Çok ağır bir darbeydi bu. Emmanuel Rodriguez ben devam edemeyeceğim diye bakış göndermez kimseye. 19 maç 19 galibiyeti olan ve dünya şampiyonu bir boksör. Bakın devam edemeyeceğim ben. Ne olur beni ringden alın der gibiydi. Michael Alexander böyle bitirdi.
And the new IBF Bantamweight Champion of the World, Naoya Inoue.